Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, Pozantı'da muhtarlarla bir araya gelip sorun dinledi, yapılan ve yapılacak hizmetleri anlattı. Başkan Sözlü, Pozantı'nın Türkiye'nin en önemli kiraz üretim bölgesi olacağını söyledi. Sözlü, ilçeye iki bin on dörtte yapılan elli kilometrelik ve iki bin on beşte inşa edilecek yaklaşık kırk kilometrelik yolun bölgeye verilecek hizmetin başlangıcı olduğunu açıkladı.
Ben ASKİ'yi yeniden dizayn ediyorum. ASKİ'nin gelirleri artıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin gelirleri artıyor. ASKİ'nin toparlayamadığı paralar var böyle. Hepsini alıyorum Allah'ın izniyle. Bunları öyle bir noktaya geldireceğim ki bütçesi iki kat artacak.
Başkan Hüseyin Sözlü, Pozantı'da görev yapan muhtarlarla bir araya gelerek yol, su, ulaşım ve altyapı hizmetleriyle ilgili bilgi aktardı, muhtarların sorunlarını dinledi. Başkan Sözlü, söz veriyorum, arazilerinizde ne kadar sulanması gereken saha varsa hepsine su vereceğiz. Pozantı'nın tüm köyleri kalkınacak. Bütün alanlarda Pozantı'yı Allah'ın izniyle kalkındıracağız dedi.
Biz aklımızı, vicdanımızı, azmimizi, ahlakımızı bu işin içine koyup var gücümüzle çalışacağız.
Arzum Pozantı'da kirazcılığın gelişmesi, bu bölgenin kirazın Türkiye'deki en önemli bölgesi olması diyen Başkan Sözlü sözlerine şöyle devam etti. Bunun için var gücümüzle çalışacağız. Pozantı refah toplumunun bir parçası olmalı. Pozantı'da İsviçre Alplerinde yaşar gibi yaşayan vatandaşımız geçim kaygısıyla Adana'nın kenar mahallelerinde ev arayarak hayat mücadelesine orada devam etmek zorunda kalmamalı. Pozantı'yı Allah'ın izniyle kalkındıracağız.
Allah var. Gönlümden arzu ettiğim de kirazcılığın gelişmesi burada. Bura kirazın Türkiye'deki en önemli bölgesi olsun. En önemli bölgesi olsun. Hepsine yardım edeceğiz.